Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte WhatsApp üzerinde nasıl numara alabilirim onu göstereceğim. Lütfen destek amaçlı kanalıma abone olursanız, bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Arkadaşlar bakın, bu site sayesinde gerçekten de çok güzel bir şekilde ve bir sürü numaralar alabiliyorsunuz. Hemen dilerseniz videomuza da geçelim gençler. İlk öncelikle sitenin linkini aşağıya bıraktım arkadaşlar. Hani çok kişi falan yorum kısa süre ben sim falan bulamıyorum. Tek yapmanız gereken başlıksa basıyorsunuz. Bastıktan sonra orada sitenin linki kayıt ol yazmışım. O linke basıyorsunuz. O linke de bastıktan sonra şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar sitenin arayüzü şöyle bulmakta görmüş olduğunuz gibi. Burada bir hesabınız yoksa nasıl kayıt olabilirsiniz? Bakın hemen bir hesap oluştur bölümüne tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar burada isim soy isminizi yazıyorsunuz ve e-postanızı yazıyorsunuz. Parola parola giriyorsunuz. Yani şifre şifre belirliyorsunuz gençler. Ben robot değilimi seçiyorsunuz arkadaşlar. Seçtikten sonra gençler artık hayırlı olsun, kayıt oluyorsunuz. Ondan sonra giriş yap bölümüne geliyorsunuz ve buradan da girişinizi yapabiliyorsunuz. Giriş yapmakta sorun yaşıyorsanız Telegram desteği yazabiliyorsunuz gençler. Ve şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar sitenin arayüzü şöyle bulmakta görmüş olduğunuz gibi burada bir sürü numaralar var arkadaşlar. Yani burada bakın WhatsApp tek değil. Google var, Facebook var, Twitter var, WhatsApp var, Instagram var, Discord var, Telegram var. Yani ne uygulama aklınıza geliyorsa hepsi burada bulunmakta ve güvenilirdir. Ben kendim sizlere tavsiye ederim ve kendim de numara aldım arkadaşlar. Şöyle yani 3 tane numara aldım. Kayıtlı numaralar arkadaşlar 3 adet görmüş olduğunuz gibi gençler. Yani böyle bir şekilde numara alabiliyorsunuz. Ama ilk öncelikle de ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Mesela WhatsApp almak istiyoruz. WhatsApp'a basıyoruz. Bastıktan sonra bakın burada arkadaşlar hangi ülkeyi seçmeliyim? Çünkü hani bazıları da arkadaşlar mesela burayı seçtiğiniz zaman numara al dediğiniz zaman hata veriyor. Bu hatada arkadaşlar buraya basıyorsunuz. Bastıktan sonra burada hangisi hata vermiyorsa burada yazıyorlar. Ama şöyle Amerika arkadaşlar artı bir, yani şöyle Amerika artı 1'de hiçbir şekilde sorunlar yoktur arkadaşlar. Bunu size söyleyeyim. Yani çünkü ben şu ana kadar Amerika aldım arkadaşlar. Size birazdan da göstereceğim zaten. Bu numaralar kapanırsa hiçbir şekilde bu sitenin sorumlulukta değildir arkadaşlar. Yani sorumluluk sizdedir. Onun için arkadaşlar hiçbir şekilde yani bakın site zaten sizlere numara veriyor. Sizler de ona göre WhatsApp'tan davranın arkadaşlar. Yani bir şey yaparsanız zaten WhatsApp hesabınız kapanabilir. Yani güvenilirdir. Ben kendim sizlere tavsiye ediyorum. Hemen şöyle 3 çizgiye basıyoruz. Bastıktan sonra bakiye ekle bölümüne tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra gençler şöyle görmüş olduğunuz gibi bakın Sapi ve Sopi arkadaşlar onunla ödeme yapabiliyorsunuz. Hemen ödeme yap diyorsunuz. Burada 10 TL, 15 TL, 20 TL, 50 TL, 60 TL, 100 TL ücret ödeyebiliyorsunuz. Burada telefon numaranızı yazıyorsunuz ya da mesela hani bunlar düz miktar olduğu için bir mesela 35 TL yüklemek istiyorsunuz. Buradan miktarınızı seçiyorsunuz. Ödeme sayfasına gidiyorsunuz arkadaşlar ve ödemenizi gerçekleştiriyorsunuz gençler. Ondan sonra ödemeniz hesabınıza geldiği zaman zaten numaranızı alıyorsunuz. Hemen şöyle arkadaşlar bakın burada numaraların bölümüne tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra bakın şöyle görmüş oluruz gibi. Bakın ben bu numaraları aldım arkadaşlar. Tabii ki de kendim için tek değil arkadaşlar, görmüş oluruz gibi gençler.
Hemen şöyle iki bölümüne tıklıyorum. Bakın burada da var görmüş olduğunuz gibi gençler. WhatsApp alım yapmadan önce lütfen okuyunuz. Aksi takdirde sorumluluk sizdedir görmüş olduğunuz gibi. Yani kesinlikle yani şöyle bir şey var arkadaşlar. Mesela yoğunluktan dolayı bazı numaralarda arkadaşlar kod gelemiyor. Yani kod gelmediği için sizler de hemen siparişinizi iptal ediyorsunuz ve bakiyeniz hiçbir şekilde yanmıyor. Bakiyeniz hesabınıza geri geliyor ve tabii ki de tekrardan siparişinizi verip o onay kodu zaten geliyor arkadaşlar. Ben şöyle şurada arkadaşlar hemen şöyle ben WhatsApp'ımı da sizlere göstermek istiyorum. Şöyle görmüş oluruz. Normal bir WhatsApp arkadaşlar. Sadece numaranız değişiktir görmüş oluruz gibi gençler. Hemen şöyle bakın. Ben zaten sizler için hızlı bir şekilde açtım bunu arkadaşlar. Sadece sizler için açtım bunu. Çünkü herkes WhatsApp numara falan istiyordu. Yani ben şahsen kendim sizlere tavsiye ederim arkadaşlar. Şayet mesela TikTok burada göremiyorsunuz. Bakın TikTok burada ama mesela göremiyorsunuz. Hemen şöyle uygulama ara bölümüne geliyorsunuz ve burada mesela TikTok yazıyorsunuz. TikTok geliyor. Hangi uygulamadan numara alım yapmak istiyorsanız kesinlikle burada ismini belirtebilirsiniz. Buton var görmüş olduğunuz gibi tıklayın diyorsunuz arkadaşlar. Dedikten sonra gençler şöyle görmüş olduğunuz gibi burayı da kendinize ek olarak kontrol edebilirsiniz. Şöyle mesela hani diyeceksiniz ki bu problemim var, işte hemen problemi sizlere otomatik bir şekilde söylenecektir zaten. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar, 3 çizgiye basıyoruz. Bastıktan sonra gençler hemen şöyle destek bölümüne tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra burada herhangi bir sorununuz ya da herhangi bir merak ettiğiniz bir şey olursa kesinlikle burada müşteri hizmetlerine yazıyorsunuz. Ve tabii ki de şu ana kadar bakın ben iki kez yazdım ve iki kez de hemen ve hemen cevap veriyorlar arkadaşlar. Onun için herkese tavsiye ederim gençler. Şöyle görmüş oluruz gibi burayı da kendinize kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Burada numara kirala bölümü de var görmüş olduğunuz gibi. Burada ekstra olarak numarada kiralayabiliyorsunuz arkadaşlar, görmüş oluruz gibi gençler. Yani site gerçekten de çok güzel bir şekilde çalışıyor. Ben şahsen kendim hem arayüzü olsun hem de hızlı bir şekilde çalıştıkları olsun arkadaşlar. Hepsini ben şahsen beğendim arkadaşlar. Yardım bölümünü de şöyle görmüş oluruz gibi aynı şekilde burada yardım bölümünü de kendinize kontrol edebilirsiniz gençler. Yani site bakın her amacında kolay var arkadaşlar. Eğer benden de alamadıysanız kesinlikle bana yazabilirsiniz. Ben kendim sizlere yardımcı olurum gençler. Hemen şöyle görmüş oluruz gibi burayı da hepsini kendinize kontrol edebilirsiniz. Facebook, Instagram, Twitter, YouTube onları takip edebilirsiniz arkadaşlar. Hemen tekrardan alta geliyoruz gençler. Şöyle görmüş oluruz gibi hala uygulamalar bulmakta görmüş oluruz gibi burada bir sürü uygulama var arkadaşlar ve hepsinde kendinize numara alım yapabilirsiniz. Yani söylediğim bu şekildeydi arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadardı. Lütfen destek amaçlı kanalıma abone olursanız, bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.